20. Dersimizde karşınızdayız. Derslerimizdeki yaptığımız egzersizler, yani yaptığımız çalışmalar birbirinin aynısı olduğu için bu sizde böyle sıkıcı ya da monoton gibi gelmesin. Çünkü sadece bunlarla okuma yazmaya geçeceksiniz. Bir süre sonra bir bakacaksınız ki televizyonda ya da sokakta gördüğünüz her şeyi okuyorsunuz. Evet, şimdi 20. Dersimize devam edelim. Hep birlikte yine seslerimizi okuyalım. A, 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 A. E, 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 E. I, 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 I. İ, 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 İ. O, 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 O. Ö, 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 Ö. U, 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 U. Ü, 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 Ü. B, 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 B. D, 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 D. Evet. Ç, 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 Ç. Burada üflüyoruz. F, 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 G, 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 G. H, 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 H. J, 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 J. L, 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 L. M, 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 M. Evet. K, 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 K. P, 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 P. R, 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 R. N, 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 N. S, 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 S. C, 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 C. T, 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 T. Evet, üflüyormuşuz gibi. V, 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 V. Y, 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 Y. Ş, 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 Ş. Evet, sivrisinek gibi. Z, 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 Z. R, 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 R. Evet, seslerimizi böylece okumuş olduk. Evet, şimdi hep birlikte N sesimizi yazıyoruz. Yine kalemimize sesini söyleyerek yazıyoruz. Hmm, hmm. Ters bir bardak düşünün. Hmm, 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 hmm. Evet, N sesimizi de bir sayfa kalemimize söyledikten sonra şimdi hep birlikte hecelerimizi okuyoruz. Ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Ca, ce, cı, ci, co, cö, cu, cü. Da, de, dı, di, do, dö, du, dü. Fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu, çü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Ja, je, jı, ji, jo, jö, ju, jü. Ka, ke, kı, ki, ko, kö, ku, kü. La, le, lı, li, lo, lö, lu, lü. Ma, me, mı, mi, mo, mö, mu, mü.
Na, ne, n, ni, no, nö, nu, nü. Pa, pe, p, pi, po, pö, pu, pü. Ra, re, r, ri, ro, rö, ru, rü. Sa, se, s, si, so, sö, su, sü. Ta, te, t, ti, to, tö, tu, tü. Va, ve, v, vi, vo, vö, vu, vü. Ya, ye, y, yi, yo, yö, yu, yü. Şa, şe, ş, şi, şo, şö, şu, şü. Za, ze, z, zi, zo, zö, zu, zü. Evet, şimdi hep birlikte D hecemizi yazıyoruz. D, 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 D. Evet, kalemimize söyleyerek D hecemizde bir sayfa yazalım. Evet, şimdi hep birlikte sesli harflerimizi okuyalım. Ağacın A'sı A, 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 A. Elmanın E'si E, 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 E. Ispanağın I'sı I, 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 I. İncirin İ'si İ, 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 İ. Oltanın O'su O, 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 O. Ördeğin Ö'sü Ö, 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 Ö. Uçağın U'su U, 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 U. Üzümün Ü'sü Ü, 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 Ü. Şimdi D hecemizin tamamını yazıp tekrar etmemize geldi sıra. Da, De, D, Di, Do, Dö, Du ve Dü. Evet, tekrar edelim yine. Da, de, d, di, do, dö, du ve dü. Evet, hecelerimizi yazdıktan sonra dersimizin sonuna geldik. Hoşçakalın.